Muhabbetle selamlıyorum. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Cenab-ı Allah hepinizi birlik beraberlik içerisinde nice on Ocaklara e, yetişmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Geçen yıldan bugüne kadar aramızdan ayrılan e, gazeteci arkadaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Filistin'de e, rahmeti rahmana kavuşan gazeteci arkadaşlarımıza e, rahmet diliyorum. E, İnşallah daha çok nice e, on Ocaklarda buluşmak dileğiyle diyorum. Tabii bu on Ocak'ta kutlarken gerçekten çalışan, emek harcayan, e, geçimini bu e, on Ocak gazetelerden, internet sitelerinden sağlayan gazetecilerin gününü kutluyorum. Gerçekten köşe yazarlar için gazeteme, e, internet sayfama gazetemi yazdığımı yetiştirirken mesai harcayan, emek tüketen, zaman harcayan gazetecilerin Gazeteciler Günü'nü kutluyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Hepinize saygı, sevgi, muhabbetle diliyorum. Hepinize sağ olun, var olun.
Basın mensuplarımız, gazetecilerimiz, sevgili öğrenciler, Sayın Valim, İletişim Lisesi öğrencilerimiz de bugün burada. Geleceğin gazetecileri, iletişimciler olarak öncelikle hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyor. on Ocak Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Rabbim sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur içerisinde daha nice Gazeteciler Günü'nde sizleri ailenizle birlikte bir ve beraber olma niyaz ediyorum. Değerli arkadaşlar, gazeteci, televizyoncu, iletişimci ve siyaset, idareci aslında iç içeyiz. Aslında mesai arkadaşı olarak çalışıyoruz. Biz şunun farkındayız. Bizler idareci olarak, belediye başkanı olarak, vali olarak veya farklı birimlerde farklı görevleri yapan kişiler olarak toplum için, milletimiz için, ülkemiz için, şehrimiz için bir takım çalışmalar yapıyoruz. Ve bunun topluma aktarılması, evet bugün sosyal medya var, öyle de bakılabilir ama işini layıkıyla yapan gazetecinin yaptığı haber, yorum hiçbir şeyin yerini tutmaz. Bizim belediyenin de, valiliğin de güçlü sosyal medya hesapları var. Biz yaptığımız hizmetleri belki direkt vatandaşa, milletimize aktarıyoruz ama eğer işini layıkıyla yapılan, yapılan hizmetin geri dönüşünü vatandaş nezdinde ne tür etkileşim ve e, Yaptığını aktaran gazeteci görüşü, gazeteci yorumu bizim için sosyal medyadan çok çok daha önemli. Benim bakış açım bu şekilde. Tabii bunu yaparken gazeteci haber yapıyor. Hepiniz habercisiniz. Bir haber yaptığınız zaman mutlaka bu birine dokunuyor. Haklı, haksız. Bu peki haber yapmaktan sizi alıkoyacak mı? Hayır. Siz haberi yapacaksınız. Peki bunun ölçüsü ne? Bir haber yapıyorsunuz. Ve o aslında gazetecilik veya gazeteciliğin feraseti, vicdanı orada devreye giriyor. Yaptığınız haber neye, neye dokun, kime dokunursa dokunsun, neye mal olursa olsun. Eğer siz yaptığınız haberin arkasında vicdanen, hak hukuk açısından rahatsanız hiçbir problem yok. Neye mal olursa olsun, siz bu haberin arkasında durabiliyorsanız vicdan olarak her türlü haberi, eleştiri yapmak sizin en doğal hakkınız.
Düşüncemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle aslında bugün Sayın Valimiz sizlerle beraber olacaktı ama Ankara'daki ziyaretleri ve temasları nedeniyle bugün aramızda olamadı. Sayın Valimizin sizlere çok sevgileri, saygıları var. Öncelikle Sayın Valimizin selamlarını iletmiş olayım. Üstünde kalmasın. Tabii on Ocak tarihi iki e, günü, iki e, meslek grubunu aslında yad ettiğimiz, andığımız, kutladığımız bir gün. Hem bir taraftan e, yaşayan gazeteciler, e, çalışan gazeteciler gününü kutluyoruz, hem de idareciler gününü kutluyoruz. Ben de bir mülki idare amiri olarak gazeteciler günüyle beraber aynı güne tevafuk etmesinden dolayı da ayrı bir mutluluk duyuyorum. Gazetecilik tabiatı itibariyle zor bir meslek, kolay değil. Özellikle de yerel düzeyde gazetecilik yapıyorsanız, medyada çalışıyorsanız daha da işler zorlaşıyor. Eleştiri boyutunun ne seviyede olacağı, hangi seviyede kalacağı, bunun boyutlarının ne düzeyde olacağı her zaman tartışa gelen hususlardan bir tanesi olmuş. Birçok çalışan arkadaşımız açısından farklı farklı zorluklar da beraberinde getiriyor.